Merhaba canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz bugün yaprak topluyoruz. Tokat yaprağı, tamam. Durdur az kızım. Siz benim kanalımı izliyor musunuz canlarım? Like atıyor musunuz? Yorum yapıyor musunuz? Hiç bunları yapıyor musunuz? Ama yapmıyorsanız çok ayıp ediyorsunuz. Bakın biz köyde zor şartlar altında sizlere video çekmeye çalışıyoruz. Değil mi güzel kızım?
Evet.
Oh, benim meleğim de var. Bakın burada yardım ediyor bana. Neler neler yapıyorsunuz? Ne işler görüyorsunuz? Ben şimdi fasulye toplayacağım canlarım. Prensesim yüzünü kapatmış. O benim balım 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 kaymam. Benim bir tek kızım arkadaşlar bu. Bir tek kızım. Bir tek bir tek. Başka kızım yok benim. Bir tane. Şeker kızım Ceylan'ım. Fasulye toplayalım mı kızım?
Toplayalım.
Hadi bakayım. Hep beraber toplayalım istersen.
Olur.
Olur mu?
Hadi o zaman toplayalım.
Haydi beraber. Arkadaşlar gene benim ne varsa bu 40 günlük fasulyemde var. Öbürlerinde hiçbir şey yok. Aşkım sen tut prensesim.
Alalım.
Ben de toplayıvereyim.
Gösterme beni.
Tamam. Ver. Hediyelik, hediyelik. Fedayelik. Değil mi kızım?
Biz ne konuştuk anne?
Hı. Tamam tamam. Özür dilerim. Benim kızım kızım dememe kızıyor arkadaşlar. Öyle hoşuna gelmiyormuş.
Kızıyor.
Bak kızım şurada patlıcanımız göstersene. Patlıcan, domates, biber, patlıcan.
Bir şey yapacağım.
Gördün mü kızım? Bak kızım bak. Bak bak. Prenses. Ne varsa yine bu 40 günlükte var vallahi. Şu çötelilerde hiçbir şey yok.
Anne biz ne zaman kamera olacağız?
Bilmiyorum ki. Ay bak göstersene kızım şurayı. Görüyorlar mı takipçilerimiz?
Geliyorlar.
Tamam.
Sen ne topladın ki?
Yaprak.
Sen Aldıysa bahçedekini de alsana.
İncelerinden aldım. Uçlarından aldım.
Bahçede öte taraf almadın değil mi?
Yok.
He?
Fasulyeyi toplayayım da biraz daha toplayacağım.
Ne?
Fasulyeyi toplayayım, biraz daha toplayacağım.
Salatalığı ettin mi? Nereye ettireceksin? Nereye biçtiriyorsun?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl şuraya bunu ya? Bak. Bırak, bırak onu. Kes. Kesin de yavaştan kes, dur. Dur oğlum, dur, dur, dur.
Dur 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 dur.
Dur bak. Dur, Allah şeyden bir bırakayım ben.
Hepsini şöyle boyu uzam yetmediklerini istiyorsun.
Anla bunu aleti. Ben de oradan da kullandım. Toplayayım bakayım.
Dur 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 dur. Dur.
Bu aletin kes olacak öyle de başıca bırakma. Dur bakayım şunu.
Yapma, şeyin kafasına vuruyorsun, görmüyor musun orada ne var?
Geldi mi ki?
Bak şey var orada bak.
Tamam. Araman sana şimdi yeni aldım.
Kim?
Bak. Akşam sesine de. Başında
Yo niye atayım, kurusun burada.
ben kurusun olur mu şeyin üstünde?
Ne üstünde?
Bırak ya seni.
Ay arkadaşlar bakar mısınız? Bir şeyler yemiş şeylerimizi.
Patlıcan.
Şeyleri göstersene kızım.
Yine.
Görülüyor mu bunlar?
Evet.
Bu tarafa gel.
Daha hele mi domatesler sararmış ya. Yeni döktü sonra biberler hele mi?
Ben bir şey buldum.
Çok güzel bir
Ben bir yaramaz buldum burada. Gel. Gel gel. Gel. Oy, yiyeyim ben seni. Ama nereye? Nereye? Ama görmedim mi?
Balık getirsin. Gece mi geliyor? Ne yapıyor anlamadım.
Gördüm.
Sen bu su nereye yakacak?
Gel.
He?
Nereye bağladın?
Ay kulum.
Fasulyeye bağladıydım.
Ne fasulye açacak?
Gel.
Aa, orada.
Gel hadi be güzelim, inat etme. Anne ben az önce ne yakaladım biliyor musun?
Şurayı niye almadın lan?
Nereye? Geleyim mi?
Anne ben az önce ne yakaladım biliyor musun?
He? Neyse burayı ben elimle alırım boş.
Bak.
Ya şeyi aldıracağım. Yukarıda var biraz da.
Daha var mı acaba? Anne ben az önce ne yakaladım biliyor musun?
Ne yakaladım?
Uğur böceği.
Ha. Çok güzel.
Onu elime aldım kaçtı. Sonra yine elime aldım yine kaçtı.
Anam.
Başka bir tane uğur böceği bakalım mı?
Bu nerede? Kabaklar. Bir sürü kabak at yemiş ha buralar.
Sanki ben onlara bir şey yaptım.
Karabiber yesek, kabakları yesek yine neyse.
Neyse Rıza'ya bir şey koysak bilmiyor ki.
Ne?
Rıza bir şey koymuyor.
Sorak da neyse biz de koyalım.
Bakalım bakalım. Ben de bakalım. Acaba nerede? Aa, ayağım. Ayağımız bir şey dolandı ama nerede acaba?
Bibere bak götürdü.
Ne?
Bibere gidiyor.
Bakayım. Bakayım.
Evet.
Ana.
Otların arasında anca çıktı bari. <laughs>
Bir dakika yakınlaştırayım oraya kadar. Şuradan göster.
Görüyor musun ablası?
Ay minnacık bebek bebek.
Evet. Otlar başını aldı gidiyor.
Ay.
Ablası bak görüyor musun?
Arkadaşlar az kalsın arı ısırıyordu.
Olmaz. Seni mi arı ısırıyordu?
Evet.
Arı çok var kızım, dikkat et ya.
Ay, nerede acaba Uğur böceği ya? Uğur böceklerini ben çok severim.
Hep gelmiş ya.
Ama bunlar beni sevmiyorlar. Aslında kuzenin ismine böcek koysam Uğur böceği olurdu. Aha buldum. Vallahi billah da buldum. Bakın. Gel. Gel. Ya benim yanıma gelmemek için ne kadar inatçı. İnatçı keçi. Bakın. Gitti. Geçti. Neyse bu sefer ama kameraya gösterdim vallahi içimi. Anneme de göstermek istiyordum ya. Gösteririz mi? Anne yine buldum ve yine kaçtı.
Gerçekten.
Maalesef.
Kaç dakika oldu kızım şey?
5.
Hele 5 mi?
S de 5. Ay elim geldi. Bakın şimdi.
Böyle al ya.
Arkadaşlar elim çok detaylı gözükmüyor mu bu telefonda? Bakın.
Arkadaşlar bir şey dadanmış bizim bahçeye.
Elim çok detaylı görünüyor. Krem sürmüştüm o yüzden böyle.
Bahçede olanı yiyor. Sizce ne yer arkadaşlar? Biliyor musunuz? Bilginiz var mı?
Kaplumbağa mıdır, kirpi midir?
Kirpi mi, kaplumbağa mı yiyor? Yılan mı yiyor? Tarla faresi mi yiyor?
Ay o bücürük fare.
Vallahi bak. Ne yediğini bilemiyor yani.
Arkadaşlar yine bulur muyum sizce o bücürük?
Kıtır kıtır yemişler.
Yine açtım. Anam.
Ay göstersene kızım.
Göster bir daha. Kirlenmek güzeldi.
Kirlenmek güzeldir.
Bakın bu çatlı karılar kadar uğur böceğine rastlasaydım.
Ay şunlara bak ablası. Ablası getir hele.
Aa tokam çıktı.
Ablası bir getir hele.
Getirdim ablası.
Şunlara bak ablası. Gördün mü ablası?
Anne eskiden Niloya'nın bir bölümünü izlemiştim, tamam mı?
BİRSEN.
Efendim?
Oraya çuvalı koydum otur.
Domatesleri yemek için kırmızıya boyuyordu.
Sus bir ya.
Ya çuvalı yine koy yerine. Buraya çuvalı koydum elleme.
Tamam.
Arkadaşlar bir keresinde ben Niloya'nın filmini izlemiştim, tamam mı? Niloya gidiyordu, ne yapıyordu biliyor musunuz? Domateslerini yemek için bahçedeki onları sulu boyasıyla boyuyordu.
Allah. <laughs>
Evet. Boşuna boyuyordu çünkü zaten o olacaktı değil mi kızım?
Sabırsız Niloya.
Sabırsız valla.
Bir de Niloya sen kimsin bana sabırsız diyorsun lan? Diyormuş. Biraz da fasulye toplayalım diyor annem. Toplayalım anne. Ay canım çok sıkıldı arkadaşlar ya. Beni köye getiriyorlar. Bir araba geçiyor. Ya o böceğim.
Bak kızım ben salatalık topladım. Koş koş.
Kaçırmadı.
Hortumu kestireyim, hortumu.
Hortumu alırım ben.
Ben geçeyim kardeş.
Al sığıyor.
Ay.
Orayı değil şuraya al şurayı. Biberlerin tarafını al.
Elmalarımız da buradaymış.
Olmaz, biberleri kestim ya.
Elmalarım.
Ya yok şuradan alsana baksana orada ha.
Salatalık.
Ya arkadaş.
Bakın bunlar da çok canlı gözükmüyorlar mı?
Biberleri kestim ya.
Bizimler tabii canlı gözüküyor.
Zaten tek tek sıra biber, iki sıra değil ki.
Baksanıza çok canlı gözüküyor.
Bir de öbür taraftan al, nohudun tarafında.
Ne, şu tarafta mı?
He.
Dursun o taraf, dursun.
Yok bir de oradan al.
Bunlar da krem sürmüyor mu? Ay.
Aha.
Görmüyor ki senin gözün. Ben mi yapayım dur.
Göz görmüyor dev ya. Ucu deliyor ister istemez. Bunun nereye tırpanın gittiğini bilemiyorsun ki bak.
Tırpanın ucuna sahip çıkacağım.
Lan geri zekalı tartışacağım.
Kızım buraya döndür.
Abi.
Geri çek.
Ne bileyim. Anne bu hangi renk?
O salatalıklar.
Pembe.
Pembe.
Geri çek, geri çek.
Şunu bana ver ya.
Çok biçilecek çok şey var ya.
Hı. O ortalarını ben alırım sulandıktan sonra.
Fazla dibindeki ota dalmayacağım ha.
Tamam. Of.
Aha.
Ne oldu?
Çok usta.
Biberi mi kestin?
He. Çok işi dibine işte. Karanlık karıştırdım.
Keseyim bu fasulyeleri.
Fasulyeleri kesme.
Kesiyorum.
Niye?
Ne diyeceğim? İmam oynayacak. Bırak ya. Söylemeden diyeceğim.
Gerçekten mi? Evet canlarım, bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın, kendinize iyi bakın. Biz bahçede çalışmaya devam ediyoruz.
Beni de göster.
Sizler bizleri izlemeye devam edin. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.